Alanya'nın Çıplaklı Mahallesi'nden üretici Necati Yaman bugün sabah saatlerinde 2,5 dönümlük domates serasına girdiğinde gözlerine inanamadı. Aylardır özenle yetiştirdiği yüzlerce domates fidanının köküne yakın yerlerinden bıçakla kesildiğini gören Yaman, durumu Alanya Jandarma Komutanlığı'na bildirdi. Olayı kimin yaptırdığını bildiğini söyleyen Yaman, uzun süredir husumetli olduğumuz Hasan O isimli şahıs epeydir bir alacak verecek davasından ötürü bizi tehdit ediyordu. Tehditlere boyun eğmeyince adamlarını gönderip ailemizin ekmek kapısı olan seramızı yerle bir etti. Şikayetçiyim, davacıyım dedi. Alanya Jandarma Komutanlığı'nın tutanağı üzerine Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın konuyla ilgili Hasan O isimli şahsın ifadesini alacağı öğrenildi.
Başı.
04 30 6,5 sıralarına geldiğimizde bu 2,5 dönüm domates hepsi böyle kesik halde. Bunu Hasan bizim hiç bir husumetimiz olan birisi yoktur. Vekilini gönderiyordu Boyacı Mustafa'yı. Davadan vazgeç, senetlerini verelim. Burayı terk et diye zaten tehdit altındayız. Yani yetkililerden gerekenin şeyini cezalandırılmasını arz ederiz.